Zamanında gelmiştik. Ha, o iki taneymiş.
Şurada da var bak, ileride de var iki. İki.
İki de orada var. Gel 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 gel. Şunların tadına bak bak bak. Hay maşallah.
Oo, taze taze.
Ay maşallah.
Onun yanında da var bak bir tane.
Şu da var, şu da var.
He.
Hay maşallah. Maşallah maşallah. Şuna bak, bereketlendi. Aldıkça alıyor. Huu. Böyle yağmur yağdı.
Şunu niye almadın?
He?
Şunu.
Onu görmedim ki. O nereden geldi? Bu ne? Onu görmedim abi. Var mı başka acaba? Neyse. Devam edecek. Bunları da poşet alayım.
Şöyle çeke çeke gideyim mi az bir şey. 5'er metre arayla bayağı bulduk.
Yolun içinde çıkmış ya.